Yayını boş ver.
Kalkan var, varmış ya.
Ha beyler açtım herhalde.
Oh.
Aferin. Hangi, nereden takip ediyorsun seni?
YouTube YouTube.
YouTube'da. Bir dakika.
Gittin mi başladın?
Ya açtım herhalde, bilmiyorum.
YouTube ya.
Salıyorum.
Bakmam lazım, durun.
Gözlerini kapatalım.
Selamünaleyküm beyler, yayın geldi mi?
Gelmedi.
Ya bu ne?
Hı.
Eee dur.
Sonra ben sayı açarım bu arada.
Değil mi?
Yayın geldi mi gelmedi mi ben de anlamadım.
Dolduruyorum.
Yenilense bir. Allah Allah.
Ya Odin ne?
Spike taşıyıcısı düştü.
Odin.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ya
Duruyor.
ya
Bana salın öleceğim yok.
<laughs> Kanka ben pompayla öldürüyorum artık.
bana sarın öleceğim yok. <laughs> Pompayla öldü adam.
Dur bakayım açılmış mı? Eee Selamünaleyküm.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Yayın deneme.
Savaşa hazırım.
Reyna Phantom atar mısın?
Dolduruyorum.
Dur bakayım.
Ben aldım bu arada. Ben aldım. Bu arada onu ben aldım.
Al. Dur.
Alır mısın adamı? Al adamı. Thank you.
Thank you bu arada.
Durun beyler. Eee, yayın, yayın, yayın.
Ya yayınlarına sokayım ya.
<laughs> Ben de.
Lan liste dışına almayacağım ama.
Ya salak çocuk. Aga bu Phantom en iyisi bu arada.
Ne? Nasıl en iyisi?
Champions'tan sonra en iyisi aga. Yiyordum lan az kalsın.
Bu arada Evo, Evori Phantom biridir bu arada.
Aga ona laf yok zaten. Vuramadım. Kör attım, vurdum, çıktım. Aa ben de kör oldum.
Baba Heaven'da. Gittim mi sandınız?
Evet. Beyler long'dan biri gelecek sanırım.
La Claw yaşıyor gözüküyor.
Bomba dostum yolda.
Evet. Claw yaşıyor.
A'da düşman görüldü.
Gözüküyor.
Ya salam be.
Biliyoruz.
Yakup adam var orada.
Bomba!
Bir düşman kaldı.
Allah Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya mermim yok.
Aldım.
Gösterme.
Ace, alo.
Dur.
Allah. O adamlar midden koşarak gidiyor.
Ben o yakalandım bu arada.
Eee dur. Ben baba neyim?
Çek.
Beyler silah almamışım abi, silah verin. Vallahi yoksa hepinizi öldürürüm.
O.
Hepinizi. Aa bak bomba attım.
Köpek nereye bomba atıyor?
Kanka yanlışlıkla attım, dur yayını açtım da.
Dolduruyorum.
Sesleri salıyorum.
Abo Asile'ni söylemez dedim.
Sıklaştı.
Spike'ı yerleştir. Spike kuruldu.
Hmm.
Lantern Spike bu arada.
C Long'a ben bakıyorum.
Şimdi eğlenme sırası bende.
My sorry.
Bir düşman kaldı.
Ya benim mermiler nereye gidiyor? Aha Reyna bu.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aa bıçakmış Reyna.
Double door'da Reyna.
Hop!
Abo alamayacağım diye korktum. Dur bakayım bu yayın açtığımı söyleyeceğim kişi. Ha.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Dur.
Zaten fazla uzak.
Herif bekle bakıyorum yayına.
Bu işi çabuk bitirelim.
Gelmiş mi bak bakayım.
Şimdi o telefonda.
Heh, geldim. Drop at, drop at, drop at, drop at, drop at, drop at, drop, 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 drop,
Teçhizat lazım.
Dümdüz edelim.
drop var mı? Drop var mı?
Ha tamam, yayın var beyler.
Alo, alo. Sat, maçı sattım.
Ee, selamünaleyküm.
Drop yok.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz?
Yakıştıramadım.
Vandal var mı? Vandal var mı?
Çanta yolda.
Var da sana yok.
Dolduruyorum.
Yerde.
Çanta yolda.
Var da sana yok.
Yapma.
Bomba. Spike yerleşti.
Kim bana şey verecek?
Spike kuruldu.
Heal.
Geliyor.
Meris bulmaya çalışıyorum bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Geleyim.
Yes be.
Bekle, sal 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 kilim olsun sal.
Sal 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 Yakup, kilim yok, kilim yok.
Tertemiz.
Ya.
Var mı
Ya o bu oldu ya.
Üf.
ötesi ya? Hadi şimdi herkes evine.
Silah var.
Vallahi ne oynadım ha.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Dolduruyorum.
Oğlum yüz beş yemiş.
Yakup, Yakup kendinden phantom atsana, kendinden phantom atsana.
Dur bakayım ses mes nasıl geliyor.
Silah var.
Ona göre bir ayar çekeriz.
Dolduruyorum.
Hı. Deneme.
Phantom at kendinden.
Yüzleri kızarsın.
Kend-, kendinden.
Dolduruyorum.
At at al al al.
İyi gibi.
Sattım maçı.
Gördüm yayın. Meris şu an yanında yayında mı?
Yayındayım yayında.
Çanta yolda.
Ben de yayındayım oğlum.
Helal.
Senin yayınındayım.
Aferin lan. İki tane ses son o zaman.
Lan ölsene.
Spike A'da düştü.
Ares'le taraya taraya kill alıyorum. Ben şunu yayınını izledim.
Enes yayında iki saat sonra geliyor.
Dur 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 dur. Oğlum gecikme var, ne yapayım ben?
Arka Meris arka.
O yayına Meris'i izliyorum ben. Meris'i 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 izliyorum.
Kanka on can var.
Ayakta kalan son oyun.
on can var, hiçbir şey beklemen.
Oğlum harbi yayında girecek ne var bu arada?
Kanka ben bilerek yaptığım bir şey değil. Dur düzelteceğim.
Reyna ile alsın bir N P.
Dur nereden yapıyorduk onu? Ya Eren <laughs> kim bu? bu? Beyler e, yayın gecikmesin, yayını hiç uğraşamam onunla. Oo beyler Eren Bakır'ı banlayacağım.
Yayın çöp.
<laughs> Dur.
Tertemiz.
Entent. Ent kanka bir şey olmaz. Ee, dur.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Dur yan.
Bot V S gel yazdım oraya. Gel lan V S.
<laughs> Dur. Ee,
<laughs> Çöp yayın kapa yayını kapa kapa.
ha?
Ben bu arada Barış'ı söyleyeceğim, seni banlasın.
Oo, bak işte benim kankam.
Arası aldım.
Hadi.
Çöp yayın bu arada brother, çöp yayın. Lan sayda açıyorum.
Beyler o zaman hazır mısınız?
Sayda açıyorum.
Çık saydı ben açacağım.
Benim kör o.
Sesleri salıyorum.
Neyse boş ver. Fazla.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Abo supreze.
Aga altmış iki izledin mi?
Abi.
Lan nereye atıyor bu?
<laughs>
Ya kör attım
Bomba!
Gözlere
Ne
vurdun çıktın.
dikkat.
görecekler?
Hop yukarı.
Max beş kişi falan izler. Oğlum bu ne?
Spike'ı yerleştir.
Sıradaki gelsin.
Abi
Biz.
Bomba dostum yolda.
O double door'a çıkacak büyük ihtimal.
Bu arada bu adam.
Düşman gö-
Nerede oğlum bu adam?
ya hangi tarafa bakayım ya?
Kanka yüz yirmi yüz yirmi altında.
Da double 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 double.
Double door helal.
Beni vurdu.
Helal. Beyler görüntü on altıya dokuza alayım mı?
Bu işin dışında yani normal biri gibi yaşarken
Lo bana atar mısın?
Meriç, Meriç.
ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
Ha?
Bende Evori var.
Tamam onu istiyorum zaten.
Ne diyecektim ben?
Ha?
Silah verebilecek var mı?
Dur dur, ne diyeceğimi unuttum.
Ha? <laughs>
Arkadan ses yapıyor ya, unut, ne diyeceğimi unutuyorum.
Ne sesi?
Ben bu sürede ben onun sesi.
Yayının sesini sustur.
He ben kapattım sesi.
Yayını kapadım.
Oo çok ayıp. Yine kalmışım gece bir başıma. Bir başına girdim yılbaşına.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Gözlerini kapatalım.
Bomba!
Çok ayıp.
Heh, ne diyeceğimi hatırladım. Meriç sen niye silah sol elinde kullanıyorsun?
Hadi biraz hareket.
Ee, öyle alıştım.
Olak.
Niye sağda kul...
Bruh.
Yakar.
Aa ben yine hasar yiyorum. Arka var, arka arka arka.
Ya ben ne yaptım ya? Köpek olur.
Şampiyon yok. Ee, asil sandım.
Spike kuruldu. Sis atıyorum.
Yorum açık.
Sis atıyorum. Hedef bomba dostum yolda.
Oğlum durun. Her şeyi bir anda yapamıyorum.
Oha! Hage beni koşarak vurdu.
A uzun, A uzun, A uzun, A uzun.
Bir düşman kaldı.
Double door'da öyle.
A diyorum ya, C uzun.
Oy!
Helal.
Biraz
Bir
Asil sal.
soluklanalım kızlar.
an git.
Yani.
Bir an gittim mi sandınız diyecek sandım.
Yorumlar neden kapalı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Yorumlar nasıl kapalı lan?
Meriç burada vuruyorsun ya, vuruş atıyorsun ya.
Ha.
Ben gidiyorum tekrar izliyorum yayından, tekrar çıkıyorum. İkinciyi izliyorum ben yayından. Brother. Ben bu arada O P çektim bu arada. Bak noskop vuracağım ben bir tane. Son kalan.
Oğlum Emre kim attı? M S iki yüz otuz iki ne alaka?
Tamam izliyorum, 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 izliyorum. Vur artık, vur artık, vur artık. Hadi, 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 hadi. Hadi
Çanta yolda.
Vurayım mı?
vur, vuracağım. Hadi, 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 hadi.
Bir son kalan adam, son kalan.
Bomba!
Bir düşman kaldı bu arada.
Spike'ı yerleştir.
Double door.
Spike kuruldu.
Ben double door nasıl var?
Double door var kesin.
Double door var var.
C'de düşman var. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Double door salsana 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 double door'da.
Oğlum o ne lan?
Ay öldüm ya.
Bekle bekle, nose kapatacağım, nose kapatacağım.
İzliyorum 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 hadi hadi hadi.
Oğlum C uzun, C uzun, C uzun, C uzun.
Orada sağında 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 vurdun. Aga C uzun C uzun bence de.
C uzun mu? Beli.
Ayakta kalan son oyun.
La Odin ne?
C uzun diyor. C uzun diyor salak
Geliyor.
<laughs> Yakup kandırdı.
ya.
Tek tabanca.
Helal kanka.
C uzun aga.
Tabi lan.
Gençleştim resmen.
Taraf değiştiriliyor. Bir derin nefes alın.
Eno ne yaptın, ne yaptın?
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Reis yoru benim.
Teçhizat lazım.
Yoruyum ben. Hangisi kanka? Karşıdaki mi yoksa bizdeki mi?
Teçhizat lazım.
Bizde yoru var mı?
Teşekkür ederim.
Hoş fark ettim dur.
Bizde yoru yok salak ya.
Ha.
Hoş geldin kanka.
<laughs>
Meriç sende İyon Şerif mi vardı?
Ha.
Var mı bana alan?
Ha atsana.
Sağ ol.
Ee, hadi görüşürüz.
On.
Savunucular kazandı.
Ah, zaferin tadı, barutun kokusu.
Bakalım artık kaç verecek.
Bana çok vermez herhalde.
Maksimum yirmi dört verdi.
Bana on verdi bak.
yirmi dört verdi.
on verdi bana.
yirmi iki vermiş.
Oho on beş verdi. on beş verdi enayi kahvesi. Bu arada ben on
İyi, <laughs> yirmi iki vermiş.
on sekiz verdi bana.
Ağlayın.
Lan Yakup ben on beş aldım. Sen nasıl on sekiz aldın? Ha, arada üç kill var. Mantıklı bence.
Kanka at arkadaşlık ekleyeyim. Şimdi böyle
Hadi neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz?
dur. Şimdik.
Aa buna şey atamıyorum lan. Hediye atamıyorum. Buna hediye atacaktım ya.
Dur şimdi.
Çok üzüldüm. bin lira atacaktım. Çok üzüldüm.
Ne oldu kanka? Dur. Etiketim ne? elli dokuz. Nerede? yirmi bir on yediymiş. Şimdi seni alsak, bir de daha deminki jet'i alsak veya arka...
Lan Meriç.
Ha.
Oğlum senin kaç tane arkadaşın lan var? yüz kırk iki yazıyor lan yayında.
<laughs> Evet.
Ha aynen.
Doğru oğlum.
Köpek.
Kaç tane var oğlum?
<laughs> Oho.
Bende yedi tane var.
Oğlum bende on dört tane var.
Dur. Ha.
Bütün Valorant arkadaş edinmiş Meriç.
<laughs>
Kanka arkadaşım varsa onu da al.
Aga bütün Tekirdağ'ı almışlar. Bütün Tekirdağ'ı almış.
Tabi. Kanka arkadaşım varsa arkadaşını da al. beş kişi girelim, dört kişi giremiyor çünkü.
Ya biz bunu bak annemin ortaya atalım.
Şampiyon şey.
Seninle beraber oynayalım biz.
Ya. <laughs> Evet aga.
Dur şimdi kimi çağırabilirim?
Alo. Dur ben bu adama arkadaşlık atayım. Adı adamın yüz kırk iki arkadaşı var. Köpeğe bak. Ben de dokuz ben de on tane var ama.
Gelen geçen arkadaşı katın beyler. Onlar da büyük ihtimalle senin hesaplar bizim hesaplar.
Ha, kimse eklemiyorum ki ben.
Sordum mu lan? Kanka arkadaşın var mı çağıracak? on çağır.
Bu niye dört
dört kişi girilmiyor yalnız.
Mikrofonun var mı? Mikrofonun var mı? Mikrofon.
Yok mu? <laughs>
Mikrofonun var mı? Mikrofon. Mikrofon.
Premier
Bunlar da küçük.
Ha,
Bir şey olmaz
girek mi lan? Premier
lan biz de
oğlum.
girek.
kü lan biz de küçüğüz, boş ver ya. Lis liseye gidiyoruz, ne olacak ki?
Evet aga. Premier aç, Premier girek.
Liseye gidiyoruz, ne oluyor ki?
Yani bir şey olmaz oğlum, konuş ne olacak?
Aç Premier aç, Premier aç.
La Premier nasıl açacağım?
Lan tam bize tam ben on üçüm, bu ikisi on dört, ben on dörde gireceğim.
Ben sizin kulüpte değilim.
Boş ver. Ben daha sekiz yaşındayım, çok korkuyorum.
Dur bakayım.
<laughs> Bunlar gerçek mi? Aç Premier her şey ya. Aynı takıma gelin, bir takıma gelin.
Beyler giremiyoruz. Uygu
Ya sen çık çık.
Niye giremiyoruz?
Çık sen. Sen kendi takımından çık. Çık sen kendi takımından.
Meriç takımından çık la.
çıktım. Tamam at davet.
Ha, atıyorum ben sana.
Davet at davet at davet.
Sonra şey Kerze de at, at daveti kardeşim Tesla.
Terzin aga ya.
Davet kabul et.
Ha hesabı doğru değil ki onun. Hesabı doğrulamamış.
Adam değil mi?
Beyler e, hesabı doğrulamanız lazım.
Sattı bu arada.
Tamam.
Doğruladım ya Kezban su.
Sen sus lan deli dana.
<laughs> Ne diyor bu çocuk?
<laughs> Deli dana.
Dur bakayım. Kim geldi lan?
Ya adamda on bin king.
Ha.
Ya sende bütün ajanlar açık mı köpek? Sende bütün ajanlar açık mı?
Açık. Al.
Açık.
He ben de o zaman mağazadan aksesuar falan al oğlum.
Açık bu arada.
Mal mısın?
Ne alayım oğlum, hangi ka- ben Raze oynuyorum şimdi.
Aksesuar falan al ya bana ne ya.
Kanka geri çıktı arkadaşım.
Allah Allah, bu adam zeki olabilir mi?
Şey sorsan arkadaşına şey var mı? Ee, bağlamış mı şeyi? Ne, ne deniyor lan ona?
<laughs> Bağlamış mı şeyini?
Premier. Telefon numarası doğrulamış mı?
Ne, ne bileyim. He onu işte. O şey.
O da şampiyona şeker geliyor.
Abi Reko.
Evet bu arada şarkı şeker geliyor.
Tamam rekabet gerek. Başlıyor.
Rekabet ha. Hadi beş tane bot girelim rekabet.
Merhabalar.
Ee, oyunda.
Ben bu arada Phoenix oynarsam taşırım.
Bir tanesi oyunda.
Kanka dur oyunu bitsin senin arkadaşın.
Yo.
Hadi bitsin bakayım. Tatlı bu arada.
Abi sattı sattı sattı. Bu kim lan? Bunlar kim lan dedi, kaçtı. Yakup mağazada büyülü boynuz Vannalı ve Spectre var. Şu an aşık oldum. Gece pazarında da onun frenzisi var. Of of alsam mı acaba?
Eno sen ne anlatıyorsun lan?
Kanka arkadaşın nereye gitti?
Ya bunu... Pardon pardon pardon.
Bilmiyorum ki abi.
Anladım. Ee,
Anladım. Ha, anladım, ben de anladım.
dur be bizim de önceki chat'e.
O oyunda mı şu an?
F F evet.
Ya ben Battle Pass Vandal çakacağım bir maçlığına.
Battle Pass Vandal mı? <laughs> Bot.
Bu arada şampiyona şakası yap.
Çıkacakmış.
O zaman e o zaman ne olacak abi?
Ee, bilmiyorum. Kanka arkadaşının birini çağır girelim.
Bir kişi daha çağırdım abi.
Adam adam çıktı ya az önce, zeki çocuk.
Tamam. Lan tamam bir kişi daha çağır diyorum zaten.
Özür dilerim. <laughs>
Sus lan.
Hadi ya, birisi yok mu?
Hadi ya.
Ya sattı. Sattım maçı. Bir işte maç yok.
Ya yürü lan.
Hı hı. Aa, elli dört K P olmuşum. Enayi K P'si derim.
doksan iki K P mi neyim? doksan dört K P. Ez çerez mayonez. Hoş geldin kanka.
Değil.
Mikrofonun var mı?
Var.
Tamam. Başlıyorum.
Salak, ben söyledim onu.
Reis balon maçı bitmiyor mu? Hadi ne yapıyoruz?
Harbi lan hala oyunda diyor sana.
Lan oğlum Mert'e söyle bizim şeye gelsin. Bizim premiere gelsin.
Doğruladın mı? Kanka Mert'i.
Ha, doğrulamış oğlum. Başka premierde.
Ha, oğlum başkasındaysa niye alıyorsun?
Yenildiler abi.
on üçe sekiz tamam. Bek.
Kendi takımında oynasana da bize yani. E, arkadaşlarıyla kurdu takımı. Nereden biliyorum? Kuk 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 kuk.
Başlıyorum. Veya Premier doğrulayın. Öyle şey yapalım. Da bir kişi eksik olacak.
Allah Allah. Oğlum o başka takımda.
Sen sus lan. O zaman başlıyorum derecede.
Ya hadi başlat köpek.
Dur bekle ben görüntü ayarıma geçeyim.
<laughs> Ya bu arada bu Napoli çok kaşınıyor ya. Bir o sinirlendi.
Napoli kim lan? Temi Abraham varken.
Hem doğdu hem uyandı.
Yakup S N'de durumlar nasıl? Ekkom açsam, kulum açsam, Kirli açacağım. Main değilmiş niye?
Şimdi beş takım bulması var.
O daha bulacak da.
Tabi lan.
Gün doğdu.
Ya en az Beyler en iyi susturdum ben. <laughs>
Aga sattım maçı maç yok buna. Gün doğdu.
Ha sonra oğlum maçı başlattınız mı? Aferin size canım oluşlarım.
Gün doğdu.
Abo bir dakika geçti oğlum, mal mısın sen?
Aa ne oluyor? <laughs>
Kanka değişik değişik sesler yapacaksan atacağım. Eno sen de kapat. Eno'yu susturdum beyler. Eno chat'e yazarsın. Roti chat'e yazarsın Roti. <laughs> Amcık. Ne diyor oğlum? Eno ne yapayım, kemiriyor mu?
Ha kemiriyorum.
Afiyet olsun.
Aga bu nasıl mağaza ya? Of, gece bana
Hadi oğlum ya, üç dakika oldu.
İki daha.
Şimdi bunun gelmesi.
Bu adam tahmin yaptı bu arada.
Hadi oğlum ya.
Ama yeter artık. Doldu. Ya Hı hı hı.
dört dakika oldu ama.
Hı hı.
Eno sen sus lan.
Tamam sustum. Çok üzüldüm şu an.
Adam ol sus.
Neden bana böyle davranıyor?
Sen evlatlıksın çünkü.
Hayır.
<laughs>
Hı hı. Artık maçı. O yayın dört otuz üçte, biz dört kırkta.
Yayın biraz erken <laughs> geliyor.
Yayın erken gidiyor. Bul artık maç. Reis beş sıfır birde geçti.
Hadi oğlum ya. <laughs> Babaannen emekli değil mi zaten senin?
Pandemi bekliyor.
<laughs> Yakup.
Ha.
Oho, Yakup sattı. Kimle uğraşan arkada?
Ne oldu ne oldu? Orhan.
<laughs> Oha beni hatırlat.
Orhan.
Orhan.
Orhan Kahraman.
<laughs> Orhan Kakçı'ya gideceğim.
Orhan.
Kanka on dakika sonra bulacak sanırım.
Aga, aga bul artık. Oo, ölüm kalım girmiştim şu an.
Oğlum kim çıkardı?
Rap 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 rap. Ya or.
Kanka arkadaşın çıktı.
Kanka arkadaşına bir şey diyeceğim, olmayacak şimdi.
Ee, yani. dört kişi giremediği için mecbur atmak zorundayım seni. Ha, başka kimse yok.
Hadi kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet.
Kes ya.
Sen sus lan Eno. Attım. Yok kanka yani.
<laughs>
altı dakika boş boşuna gitti. Ent. Ent.
Abdülbasit adam.
Aga. Aga. Şunun rengi.
Ah, ah, ah.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> altı dakika otuz saniyede buldu.
Meriç bozuyorum desem ne dersin?
Çok kötü söverim.
<laughs> Tamam bozdum. Alt F dört attım.
Bozuyorum.
Bozan en adi.
Lan oğlum bizimkiler nerede çıkmışlar lan?
Oğlum at. Onlar arkadaşı çıktı Eno, ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Ee, Eno sesini açtım.
Ben muteye bastım.
Değişik değişik şeyler yapma.
Muteye bastım.
Lan oğlum ben yapmıyorum ki.
Vallahi ben de. En
Laura mı ne? Laura yaptı.
Vallahi ben bastım. Arap
Tam ok, tam oku hikayeni.
en en soldaki ile en sağdakiye bastım.
Meriç namaz saat kaçta ezan gibi bir şey olmuyor.
Ya anneciğim yarın.
Meriç bak baba ararım bak.
Anneciğim bak.
Uşak camiye gitmiyor.
Of.
Ya hepiniz biriniz oturuyor.
Bak bağırırım. Bak kızıyorum Meriç.
Ya sabır ya selamet ya.
Meriç kızıyorum bak.
Kendisi çok imanlı ya Allah için. Allah kitap aşkı için.
Lan Cuma'ya mı? Lan Cuma ben bozdum, hadi bay bay.
Bir buçukta oğlum ezan. Harbi bozdu ipne. Dur bakayım.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum, ben de gidiyorum.
O zaman ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz beyler, Allah'a emanet. Cuma var. Cuma'dan sonra açarım.